Merhaba İkizler Burçları. Bakalım bu hafta Tarot'tan hangi mesajları alacaksınız? Evet. Elf yıldızı. 7 kart açılımını Elf yıldızı şeklinde açıyorum. Dolayısıyla Satürn'e başlıyorum. Her bir köşeyi bir gezegen temsil ediyor. Güneş, Ay, Mars, Merkür, Jüpiter ve de Venüs. Bu şekilde 7 köşeyi tamamlamış oluyoruz. Kadim sembollerden bir tanesi 7 köşeli yıldız, koruyucu, şifalandırıcı bir etkisi olduğu söylenir. Evet, Satürn'e başlayalım. Şimdi bu gezegenlerin konularını da dikkate alarak kartları yorumluyor olacağım. Burada tabii Satürn bir kısıtlama, bir engelleme yaratan konuyu anlatıyor olabilir. Aynı zamanda belki de öğrenmemiz gereken şey nedir? Yani zorluyordur bizi, toleransı yoktur, öğrenmek zorundayızdır. Bunlarla da ilgili olabilir. Tılsım Kraliçesi, bir kadınla ilgili bir konu gündeminizde olabilir. Bu konularla ilgili sizi zorlayan bir etkisi vardır. Ama sonuç olarak burada biraz daha sabırlı, belki de daha anlayışlı, uyumlu olmamız gereken bir zamanı anlatır Tılsım Kraliçesi. Belki de olması istediğiniz şeylerle ilgili olarak bakın, oldukça önemli bir yol kat etmişsiniz. Kraliçe hanesine kadar geldiniz ama henüz daha biraz zaman var. Yani bir şeyler olacak biliyorsunuz ama o gün bugün değil. Yani bunun belki de güveni, inancı, sabrı gerekiyor olabilir. Krala bir adım kaldı ama yani sonuç olarak biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Ya da belki de hani kendinizden şüphe ediyorsunuz, akıntıya karşı kürek mi çekiyorum ben acaba, yanlış yolda mı ilerliyorum diyorsunuz ama geldiniz artık, yani kraliçeye kadar geldiniz. Yani o yüzden burada kendinize güven duymanız gerektiğini söylüyor. Gelelim ikinci haneye. Güneşin hanesi olacak. Burada tabii ki hani parlamanızı sağlayacak olan şey nedir acaba? Belki de o içinizdeki ışığı görmenizi sağlayacak olan konu nedir? Onu görmüş olacağız. Şimdi Kupa Kralı. Burada da yine bir erkek, belki de sosyal olacağınız, gayet birçok kişiyle iletişimde olacağınız bir zaman içerisinde olabilirsiniz. 40 yaş civarında daha büyük bir erkek, su grubu burçlarından biridir. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde burada tabii ki duygularınıza hükmettiğiniz takdirde belki de parlayacaksınız diyebiliriz. Burada öncelikli olarak Pozitif ya da negatif duygularınız fark etmez. Öncelikli olarak bunları kabul edin diyor. Yani belki de uzun zamandan beri görmezden geliyorsunuz, reddediyorsunuz ama gücünüzün yarısını buradan alacaksınız diyor Kupa Kralı. Ve ikinci yarısında da o duygulara hükmedebilmelisiniz. Onları bir tarafa bırakabilmelisiniz. Yani burada Kupa Kralı'nın arkasında deniz dalgalı, fırtınalı. Ama sonuç olarak o gayet sakin bir şekilde tahtında oturuyor. Alacağınız kararlara, yapacağınız girişimlere bu duygularınızı karıştırmayın diyor. Yani belki de karşınızdaki kişiyi çok seviyorsunuz, hayransınız, onu yüceltme eğiliminde olabilirsiniz. Ya da burada karşınızdaki kişiye kızıyorsunuz, içerliyorsunuz, kırgınsınız. O yüzden onu yok sayma eğilimindesiniz mesela. Her ikisini de yapmadığınız takdirde, her iki tarafın da çıkarına, faydasına olacak şekilde hareket ettiğiniz takdirde burada tam bir kral olacaksınız. Hem kendinizi güçlü hissedeceksiniz hem de başkalarının gözünde çok daha sağlam bir pozisyonda olacaksınız diyor. Gelelim ay hanesine. Duygu dünyanızda neler oluyor acaba? Onlara bakacağız. Aynı zamanda size huzur verecek olan şey nedir acaba? Onunla da ilgili olabilir. Güneş kartını görüyoruz. Yani burada belki de adımlarınızı gayet sağlam bir şekilde atacağınız bir dönem, alacağınız kararların son derece isabetli olduğunu göreceğiniz, iyi ki yapmışım, iyi ki bu kararı vermişim diyeceğiniz güzel, şanslı bir zamanı anlatır Güneş kartı. Yani burada Kupa Kralı'nda bahsettiğim o duygularınızı görmeniz, kabul etmeniz de oldukça kolay olacak diyebiliriz. Ortalık aydınlık çünkü tüm detayları görebiliyorsunuz ve de korkmuyorsunuz artık. Çünkü zor dönem geride kaldı. Bunun farkındasınız artık. O yüzden de gelecek size çok daha huzur verici görünecek olabilir. Neşelenebilirsiniz. Çevrenizdeki kişileri de neşelendirin diyor. Onların da enerjisini yükseltin. Ya da bazı şeyler öğrenmişsinizdir mesela. Ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Çevrenizdeki kişilere de bunları yansıtın. O şekilde de onları yükseltin, onları aydınlatın diyor Güneş kartı. Dolayısıyla yani burada güzel, şanslı bir zaman anlatılıyor. Duygularınızla barışık olabileceğiniz bir zaman diyebiliriz. Gelelim dördüncü haneye, Mars'ın evine. Burada da mücadeleyle ilgili belki de bizi biraz zorlayacak ama enerjik olacağımız, mücadele konusunda belki de istekli olacağımız konuya. Şimdi değnek yedilisini görüyoruz. Şimdi burada bir şeylere direniyoruz, bir şeyleri savunuyoruz belki de. Ya da bizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir sürecin sonuna geldik belki de. Şimdi burada ne yapacağımızı bilemesek de Yine de bu tepenin üzerine kadar yükseldiğimizi görüyoruz bakın. Ama vazgeçmekte üzereyiz. Çünkü çok yorulduk burada. Son anlar, belki de son darbe, son sözler vesaire, bunlar bizi en fazla zorlayacak zaman. Bunun farkında olmalıyız. Potansiyelimizin en üstünü göstermemiz gerekecek belki de ama yine de bunu yapabiliriz biz. Yani neyin mümkün olduğunun farkındayız. Ondan dolayı da kendimize güvenmeliyiz diyor Değnek Yedilisi. O yüzden cesur olun. Burada kendinize güvenin. Hatta biraz rekabetçi olun. Ve sonuç olarak burada istediğiniz hedefe ulaşmaya çok yakınsınız diyor. Gelelim Merkür'ün evine. Burada da zihin dünyanızda neler oluyor onları göreceğiz. Ya da iletişimle ilgili konularda diyebiliriz. Tılsım Kralı'nı görüyoruz. Bakın Tılsım Kraliçesi'nden sonra Tılsım Kralı. Şimdi burada tabii ki yine 40 yaş civarı ya da daha büyük bir erkek anlatılır. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da bir planlamanız olabilir, düşünüyorsunuzdur. Haricinde tabii burada uzun zamandır düşünülen, planlanan bir şeyleri artık gerçekleştirmeyle ilgili bir zamanı anlatıyor. Belki de bu somut bir şeyleri ortaya çıkarmak, yapmakla alakalı da olabilir. Bir şeyleri tamir etmek, güncellemek gibi bir konu da olabilir. Ya da ilişkilerle ilgili olarak belki de bir başlangıç anlatılıyor. İlişkiye başlama olabilir, sözlenme, nişanlanma, evlenme gibi bir durum da olabilir ama şimdi burada tabii ki siz bunu düşünüyorsunuz ve bu sürecin içerisindesiniz ama aceleye getirmeyin diyor. Yani burada ne kadar özenli olursanız, ne kadar dikkatli olursanız, kullandığınız yollara, yöntemlere, araçlara, uygulamalara belki de ya da sözlerinize, davranışlarınıza ne kadar itina gösterirseniz sonuç sizi o derecede tatmin edecek diyor. Yoksa yani sizi memnun etmeyecek, yani çok özen göstermezseniz eğer burada istediğiniz sonucu alamayacaksınız. Savsaklamayın diyor yani burada. Tılsım Kralı mutlaka sürecin içinde olmalısınız diyor ayrıca. Gelelim şans evine, Jüpiter'in evine. Şanslı olduğunuz konu nedir acaba? Ya da bolluğun, bereketin ya da belki de algınızın, anlayışınızın daha da derinleşmesini sağlayacak olan konuya. Her şeyi anlatıyor tabii kupa dokuzlusu da ayrıca. Şimdi burada tabii ki bir mutluluk, memnuniyet durumu var elbette. Her şey Olması gerektiği gibi burada kupalar yan yana güzelce dizilmiş şeklinde, hani tertipli, düzenli, kontrollü bir kişi olabilirsiniz. Dolayısıyla bu ne ile ilgili olabilir? Çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerden tam da bizim hayal ettiğimiz gibi, istediğimiz, ihtiyaç duyduğumuz gibi bizim ne kadar kıymetli olduğumuzu söylerler. Bundan kaynaklı bir mutluluk, memnuniyet olabilir. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işler vardır. Mesela bunlarla tam da bizim istediğimiz şekilde uğraşmışızdır, vaktimizi geçirmişizdir. Bundan kaynaklı bir mutluluk, memnuniyet var ama şimdi burada küçük bir pürüz ortaya çıkabilir. Yani sizden farklı düşündüklerini anlayabilirsiniz ya da eleştirilebilirsiniz mesela bir konuda. Ama burada anlamaya çalışın, empati kurmaya çalışın diyor ve de sezginizi takip edin. Bu şekilde davranırsanız eğer buradaki mutluluk, memnuniyet hissi katlanacak, sizi biraz zorlayabilir. Ama sonuç olarak bunu yaptığınız takdirde, anlamaya gayret ettiğiniz takdirde burada hayalinizin ötesinde bir mutluluk, bir duygusal tatmin yaşanacağını söylüyor. Gelelim son karta, Venüs'ün kartına. Tabii ki aşk hayatınızla ilgili konular olabilir. Parayla da ilgili olabilir Venüs olduğu için. Bunlarla tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işlerle de ilgili olabilir. Kupa üçlüsü, bir kutlama görüyoruz burada. Sevdiğiniz kişilerle bir araya gelip güzel bir gelişme olmuştur. Mesela bunu kutlayabilirsiniz ya da güzel bir gelişme olmuştur. Burada çok sevinebilirsiniz. Ya da burada birçok kişinin sevdiği, benimsediği bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız da olabilir. Ve burada tabii ki eğer bazı planlarınız, projeleriniz varsa çevrenizdeki kişilerle bunları paylaşabilirsiniz diyor yine bu tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işlerle ilgili olarak. Tabii burada bir ilişkiye başlamışsanız mesela bunları artık çevrenizdeki kişilere duyurmayla ilgili olarak ya da bir evlilik kararı almışsınızdır, bunu duyurmayla ilgili olarak yine uygun bir zaman olduğunu söylüyor. Ya da yine sevdiğiniz birçok kişiyle ilgili olarak onların belki de davetleri olabilir ya da onların hayatında yeni bazı gelişmeler olabilir. Katılın diyor. Yani burada bir uyum var, bir ahenk var. Birbirinizi seviyorsunuz. Zaten her fırsatta birbirinize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. O yüzden siz de katılın, destekleyici olun, evet deyin, tamam deyin <laughs> diyen bir karttır. Aynı zamanda kupa üçlüsü. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.